Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha yakından tanımak ve anlamak için bir araya geliyoruz. Cenab-ı Hak bu birlikteliğimiz vesilesiyle hem bu dünyada hem de ahirette bizi Efendimiz'e yakın eylesin, şefaatlerine nail eylesin, korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin.
Amin. Amin. Amin.
Cenab-ı Hak bizleri, ümmeti Muhammed'i Aleyhisselatü Vesselam'ı yüzü gülenlerden eylesin inşallah. Bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cömertliği ve iyilikseverliği başlığı ile bugünkü inşallah Şifa-i Şerif dersimizi gerçekleştirmiş olacağız. Öncelikle şu tanımı yapalım. Cömertlik Arapçada kerem kelimesi veya seha kelimesi veya semahat kelimesi gibi farklı kelimelerle ifade edilen, karşılanan bir kavramdır. Kerem veya cömertlik diyelim, çok önemli ve faydalı yerlere gönül rızasıyla vermek, harcamak anlamına gelen bir kavramdır. Kerem kavramı. Buna bir şeye kul köle olmaktan kurtulma anlamında hürriyet de denilmiştir. Cömertlik bizdeki pintiliğin, aşırı cimriliğin zıttı olarak Arapçada kullanılan bir kavramdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altın, gümüş, kumaş ve abaya kul olanlar helak oldular.
Allah'ım.
Bunlardan azade olmak, bunlardan hürriyete kavuşmak tabiri caizse Efendimizin tariflerine göre cömertliği, kerem kavramını oluşturmakta, içerisini doldurmaktadır.
Allah.
Bir de semahat kavramı var. Bu da Türkçemizdeki eli açık olma, eli açık olma kavramına tekabül ediyor, karşılık geliyor. Başkasından alacağı bir şeyden gönül rızasıyla vazgeçmek anlamına gelen bir kavram. Bu da Türkçemizdeki geçimsizliğin zıttı olarak Arapçada karşılık bulan bir kavramdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde Allahu Teala alışverişte ve borcunu istemekte kolaylık gösteren kimseye rahmet eylesin buyuruyorlar. İşte bu semahat kavramının, eli açık olmak kavramının içerisine girmektedir. Yine bir başka hadis-i şeriflerinde de yumuşak ve müsamahalı ol ki Allah da sana öyle davransın. Yani biz nasıl Rabbimizden bize karşı Yarlıgarken bizi efendim muahize ederken Ya Rabbi bize yumuşak davran, müsamaha göster Ya Rabbi bekliyorsak, ümit ediyorsak başka insanlara da yumuşak davranmayı, müsamahalı olmayı kendimize şiar edinmemiz gerekiyor. Efendimizin bu konudaki tavsiyesine kulak vermemiz gerekiyor. Bir de seha kavramı vardır. Kur'an-ı Kerim'de de kullanılan bu kavram kolayca infak etmek ve beğenilip takdir edilmeyen davranışlardan kaçınmak anlamına geliyor. Efendim bunun bir diğer adı da cud kelimesine tekabül ediyor. Bu da cimriliğin zıttı olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bütün bu yönleriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun hayatına baktığımızda neler görüyoruz? Bir defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisinden bir şey istenildiği zaman, işte bu saydığımız cud gibi, seha gibi, semahat gibi, Efendimizin cömertliğini, eli açıklığını, keremini, ikramını ifade eden yönüyle Efendimiz'e baktığımızda sahabe-i kiram efendilerimizin onu şöyle tarif ettiğine şahit oluyoruz.
Allahümme salli aleyhi.
Mesela Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istendiği zaman asla yok demezdi. Onun literatüründe, işleyişinde yok kelimesi yok.
Allah.
Yok yok. Şimdi bizim de aslında madem ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için en güzel örnek, bizi gören, bizimle efendim ilgili düşünen kardeşlerimizin şöyle düşünmesi lazım. Ben bu hocamın, bu hacı abinin, bu kardeşimin yanına gittiğim zaman bu meselemle alakalı, sorunumla alakalı mutlaka bir çözüm, mutlaka bir çıkış yolu Allah'ın izniyle bulurum diye düşünmesi gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gerçekten de biraz sonra inşallah birçok örnek vereceğiz. Hayatına baktığımızda Efendimiz'e sorunlarının çözümü için veya derdini anlatmak üzere gelip de sorununu çözemeyen, problemini atlatamayan kimse olmamış. Yani Efendimiz Aleyhisselam'a maddi sıkıntı dolayısıyla gelenler olmuş, ailevi sıkıntılar dolayısıyla gelenler olmuş, efendim imanıyla ilgili sıkıntısı olup da gelenler olmuş. Efendimiz Aleyhisselam her yönüyle cömert davranmış. Keremini, sehasını, cömertliğini her alanda göstermiş ve yardımcı olmak için elinden gelen ne varsa hepsini yapmıştır. Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan şöyle bir olay naklediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömerti idi. Özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan ayında Cebrail Aleyhisselam ile buluştuğu zamanlarda, ki Cebrail Aleyhisselam Ramazan-ı Şerif'in her gecesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile buluşur. Onlar karşılıklı Kur'an-ı Kerim okurlardı. Yani mukabelede bulunurlardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cebrail Aleyhisselam ile her buluştuğunda Esmek için engel tanımayan bereketli rüzgardan daha cömert davranırdı. Yani bir rüzgar esmek için ne kadar cömert olursa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Cebrail Aleyhisselam ile buluştuğu dönemlerde o rüzgarlardan daha cömert bir şekilde davranırlardı. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Bir adam ki bu kimsenin Safvan İbni Ümeyye el-Cumahi olduğu naklediliyor. Aliyyül Kari rahmetullahi aleyh tarafından. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve bir şeyler istiyor. Ya Resulallah ikram et. Bir şeyler istiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan. Efendimiz Aleyhisselam da ona iki dağın arasını dolduracak kadar bir koyun sürüsünü ikram ediyor. Yani şurada gördüğün iki dağın arasındaki koyun sürüsü sana olsun buyuruyor. Bu kimse kabilesine dönerken şöyle sesleniyor. Diyor ki, ey insanlar, koşun Muhammed Aleyhisselam'a, hemen Müslüman olun. Çünkü Muhammed Aleyhisselam fakirlik ve ihtiyaç korkusu duymadan çok büyük ikram ve ihsanlarda bulunuyor. Yani böyle bir cömertliği ancak peygamber olan birisi yapabilir. Böyle bir cömertliği ancak peygamber olan birisi yapabilir. Siz de koşun ona iman edin diyerek o sürüyü alıp gitmiş. Cenab-ı Hak bize de böyle cömertlik yapabilmeyi nasip etsin inşallah.
Amin.
Ve Efendimiz Aleyhisselam'ın birçok hadis kaynaklarında, metinlerinde gördüğümüz yani bol bol böyle 100 deve ikramı vardır Efendimizin. Mesela Safvan İbni Ümeyye bu sahabe Efendimiz'e 100 deve hediye etmiş. Arkasından bir 100 deve daha hediye etmiş.
Allah.
Arkasından bir 100 deve daha hediye etmiş. Şimdi 300 tane deveyi günümüz şartlarında değerlendirecek olursak yani 300 tane son model araba ikram ediyoruz kardeşimize. 300 tane. Şimdi ne olur? Kardeşimiz fakir olsa 300 tane arabayla zekat verecek duruma gelir değil mi? Zenginler sınıfına efendim transfer olur tabiri caizse. Şimdi bununla alakalı hani biraz da şöyle tebessüm ederek zihinlerimizde kalsın. Belki zaman zaman bizimle yaşadığımız bir tecrübedir, hadisedir diye şunu paylaşmak isterim. Bir kardeşimiz gelmişti. Dedi ki hocam böyle cuma günleri özellikle hani işte Kur'an kurslarımıza yardım toplanır, cami inşaatlarımıza yardım toplanır. Zaman zaman diyor gönlümde şöyle bir olay yaşıyorum. Diyorum ki diyor ya bir 100 lira vereyim. Hani benim de imkanım belki bu kadardır, şartlarım bunu karşılıyor. 100 lira vereyim, namaza duruyorum diyor.
Şeytan, nefis başlıyor. Ya herkes 100 lira veriyor mu yani? Kocaman devasa zengin insanlar var. Onlar bile 100 lira vermiyor. Sen niye 100 lira veresin? Diyorum ki diyor 50 lira versem yeterli olur herhalde. Şimdi bir mücadele hemen başlıyor. Şimdi 50 liraya diyor kendimi ikna ediyorum namazın içerisinde. Ya diyorum ki diyor 50 liraya da şimdi çoluğun çocuğun rızkını götürüp de efendim herkes 50 lira vermiyor ki. Yani sen 50 verme de sünneti kılana kadar bunu 25'e düşürüyoruz. Farzı kılıyoruz, hutbeyi dinliyoruz. Ya çıkarken bir 5 lira, 2 lira, 3 lira atıp gidene kadar bu nefis şeytan beni perişan ediyor hocam. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiram efendilerimizin uygulamasına bakarsak, hatta İhramizade Hazretlerinden işte belki görenlerimiz, sohbetinde bulunanlarımız da vardır. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Böyle bir şey cebinden çıkarıp vereceği zaman işte cebinden 5 lira mı çıktı, 10 lira mı çıktı o şeye bakmazmış. Yani elini cebine atar, ne çıktıysa. Belki de 200 lira çıktı. Belki de işte bir şöyle top para çıktı. Hiç dönüp bakmaz mı? Çünkü dönüp baktığımız zaman orada bir ya versek mi, vermesek mi, işte nasıl kazandık, nereden geldi gibi artık bir nefis şeyi hesabı başlıyor. Cenab-ı Hak nefsimizin şerrinden de muhafaza eylesin inşallah. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ilk vahiy geldiğinde Hazreti Hatice annemiz onu amcazadesi Varaka bin Nevfel'in yanına götürüyor değil mi? İşte başından geçenler Efendimiz Aleyhisselam anlattığında Varaka bin Nevfel ne diyor? Diyor ki sen işini görmekten aciz olana yardım edersin, fakirlerin elinden tutarsın. İşte büyüklerimizden bir tanesi böyle 5 yıldızlı bir otelde işte hacca umreye davet ediliyor. Diyor ki ya beni bırakın da ben ibadetimle efendim orada gariban insanlarla oturup ibadetlerimi yerine getireyim. Efendim işte olmaz, sizi 5 yıldızlı otelde biz misafir edeceğiz. İşte açık büfe yemekler var. Yani ekmek çeşitlerine bile bakıyoruz. Sadece o bakışımız midemizin doymasına sebep oluyor. Bilmem şu kadar ekmek çeşidi var. İşte bu büyüğümüz diyor ki ya bir gün yedik, iki gün yedik, üçüncü gün dedim ki diyor beni fakirlerin sofrasına götürün de. Yani bazen var bazen yok, yarı aç yarı tok, başımız açık efendim, ayağımız yalın ayak. Böyle olan insanlarla Kabe-i Muazzama'da bulunalım. Yani böyle ihtiyaç sahibi insanlarla bir tabiri caizse gönlü kalbi kırık yaralı insanlarla olmak Efendimiz Aleyhisselam'ın ve onun yolundan gidenlerin şiarıdır. Nitekim bir defasında Efendimizin süt annesi olan Hazreti Halime annemizin kabilesi Hevazin kabilesine Efendimiz Aleyhisselam Huneyn Savaşı'nda onlardan 6000 kişiyi esir almıştı. Ama bir kalemde o 6000 esiri ne yaptı? Onlara tekrar bağışladı. Amcası Hazreti Abbas radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselam öyle bir böyle altından, gümüşten, savaş ganimetlerinden öyle bir hediyeler verdi ki Hazreti Abbas radıyallahu anh o ikram edilen hediyeleri götüremiyordu ya. Götüremiyordu. Şimdi böyle bir altının, böyle bir gümüşün, böyle dünyanın elimize geçtiğini düşünelim. Biz dönüp bakmadan al götür şunu diyebiliyor muyuz? Efendimiz Aleyhisselam'ın yolundayız demektir. Buna karşılık Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına bakalım. Yani öğlen uykusunda, kaylule uygulamasında Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek böyle yüzlerine hasırın izi çıkacak kadar bir hasırın üzerinde yatıyor. Başka bir dünyalı yok Efendimizin. Yani o altına Efendimizin hediye ettiği kimseden daha fazla belki ihtiyacı var. Ama Efendimiz Aleyhisselam dünyalığın evinde kalmasına, geceyi efendim altınla gümüşle geçirmeye bile Efendimiz Aleyhisselam tahammül göstermemişti. İkram edeceği bir şey olmadığı dönemlerde de Efendimiz Aleyhisselam buyururlarmış ki yani şu anda vereceğim bir şey yok, altın yok, gümüş yok ama ne ihtiyacın varsa git filanca yerden benim adıma al, benim hesabıma yazdır. Yani bir yerden bir şekilde bir şeyler elime geçtiği zaman ben o borcumu öderim buyuruyorlardı. Şimdi devasa böyle ikramlar var da Efendimiz Aleyhisselam'a mesela bir defasında Muavviz İbni Afran radıyallahu anh anlatıyor. Bir defasında bir tabak hurma ve birazcık şöyle salatalık götürmüştüm. Efendimiz Aleyhisselam buna karşılık böyle iki avuç dolusu bana altını, ziyneti ikram etti buyuruyor. Yani Efendimizin şu nezaketini, şu zerafetini, şu cömertliğini, şu ahlaki olgunluğunu, güzelliğini biliyoruz ki Rabbimizin kelamından, vahyin Efendimiz'deki o nurunun tecellisinden alıyor. Bugün bize düşen de böyle hayır yaparken, ikram ederken böyle kıyısını, köşesini veya işe yaramayanını, sağda solda kalmış olanı, işte biz önce kendimizi böyle bir ikna edelim. Kendi bütün ne diyelim lüksümüzü, üst seviyedeki harcamalarımızı gözetelim. Buradan arta kalan bir şey olursa bunu ikram edelim. Biz de biliyoruz ki bu bizim nefsimizin, dünya hesabımızın, şeytanın bize verdiği vesvese neticesinde geldiğimiz bir nokta. Efendimiz Aleyhisselam'ın Bu cömertliğini, bu sehasını, bu keremini Yüce Rabbimiz bizlere nasip eylesin inşallah. Burada temel hareket noktası Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın ifade ettiği gibi Efendimiz Aleyhisselam ne yaparlardı? Ertesi gün için bir şey ayırıp saklamazdı. Yani bunu büyüklerimiz tuli emel diye tarif ederler. Yani şimdi yarın için, bir hafta sonrası için, 6 ay için, bir sene için, 5 sene, 10 sene. Şimdi ne yapıyoruz? İşte krediler çekiyoruz. İşte ne bileyim adam diyor ki hocam 120 ay taksitle, işte 200 ay bilmem şununla. Ya biz 120 saniye sonrasına, 120 dakika sonrasına, 120 saat sonrasına, 120 gün sonrasına bir garanti mi bulduk ki 120 ay, 200 ay gibi efendim garip işlerin içerisinde bulunuyoruz. Hocam şimdi Müslümanın yani evi, arabası dünyalı olmasın mı? Elbette ki olsun. Ama bu bizi bir tuli emel sahibi, sanki bu dünyadan hiç gitmeyecekmiş gibi bu dünyaya sarılma gibi bir noktaya getirmesin yeter ki. Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin şu ifadesiyle bitirmiş olalım. Ne diyordu? Rahmetullahi aleyh, kaddesallahu sırra. Dünyayı elinde kıl, kalbinde kılma. O dünya sevgisi gönüllere, kalplere girerse Rabbimizin sevgisi o gönülden, kalpten çıkar gider. O yüzden Şems-i Sivasi Hazretleri öyle demiştir. Öyle buyurmuşlardır. Bu büyük zatı da inşallah zikretmiş olalım. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Burası mamur olacak. Oraya biz gönül padişahımızı, Mevlamızı davet ettiğimiz zaman orada Cenab-ı Hakk'ın dışında ne varsa hepsinin sevgisi oradan temizlenmiş olacak. Cenab-ı Hak inşallah bu cömertlik adımlarıyla gönüllerimizi, kalplerimizi temizlesin. Birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Mevlamız hasta kardeşlerimize acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena teqabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.